Ben şu sol tarafa geçiyorum hacı.
Tamam.
Ben öyle daha iyi coverlarım bunu.
Ben de kendime çekmeye çalışacağım şuradan. Nasıl kimse yok burada derken. Biri spotladı ama ateş etmedi.
Bas geri bas geri bas. Gölün orada bekliyordur.
Hayır. Şaka şaka.
Geri bas geri bas.
Ben kaçıyorum. Ya ay sen niye geliyorsun anasını satayım? KV2 gelecek büyük ihtimalle de. Allah'tan bana atmıyor artık var ya. Bak yapıştır.
Ya.
Zırhlarını delip geçti.
Ha, sekti ya.
Çizik bile atamadık.
Beni açamadı la. Nasıl açamadı la?
Bilmiyorum. Tam çıkmadığı içindir belki.
Şimdi aç.
Evet KV2 de. Lan oğlum ya.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Atmadı mıydı o KV2? Yanlış şeyi görmüşüm anasını satayım. Su yüzün atışını görmüşüm.
Çok vuramıyor Allah'tan da artı.
Ah, ah. İkisi de bana çalışıyor.
İki tane artı çalışıyor sana. Allah'tan hazır geliyor. Vallahi gidebilirsin aslında biliyor musun? Şuradan vuracak şekilde. Ölen
Bir çıksın bir kere çakayım ona da ben.
çıkmaz o. Senin beklediğini biliyor. Artiler çalışıyor burada sana o yüzden dedim.
Hazır artiler bana çalışıyorken bizimkiler bastırsa ya.
Hacı Jackson canı az. KV3'te tepede bastıracak adam yok orada. Artık Jackson da yok zaten. Suyu Not o hizadan git. Arkana sarkamaz. Biraz mesafe kal.
Ha!
Yok mu şeyin tamiri? O dolduramaz daha, bas.
Abi ne kaçtı adam ya.
Hacı dön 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 açıver. Doldurdu şu an. Tamam çok iyi. Dibine girmesin. Sen de o, rahat ol. Harikasın. Keplerine doğru git adam.
Burada bekleyen var mıdır acaba?
Bakıyorum ama Baseto burada. AT7 vardır var sadece. AT7 solda gerçi. Yok, bekleyen yok burada. Sadece artiler var. Baseto geri dönerse sen çıkana kadar dönebilir. Ama tepeye çıkabileceğini sanmıyorum oraya kadar. O zamana kadar.
Abi Artylerin bana çalışıp vuramaması çok faydalı oldu bence ya.
<laughs> Aynen.
O taşın arkası iyiymiş Artylerden saklanmak için.
Ya, seviye de çok yüksek değil ya Artylerin, ondan da biraz kaynak. Yoksa seviyesi yüksek artı oldu mu yan tarafına atsa bile vuruyor ve de şoka sokup mürettebatını yaralayıp duruyor. Assetto da burada değil hacı. Rahat rahat git. Artyler senin. Tadına vara vara öldür. Bu arada görevi de yaptın az önce. Ağır tank öldür görevim vardı ya.
Onu yapmışım zaten ya.
He, yapmış mıydın? Hangi tankı vurduydun ki sen?
KV2 bir önceki haritada arkadan dolanıp KV2 ile şey aldım ya.
Daha önce. He. Unutmuşum ben onu. Artinin biri yukarıda. Diğeri solda olabilir ama.
Vay aman koyayım. Orada taş varmış.
Diğer artı açık daha yapıştır ona. Diğerinin de yerini öğrendik böylece.
Aa.
Yapıştır, o senin. Rahat ol. O sende her türlü. Diğeri de sol köşede. Diğeri de sol köşede.
Palet tamir oldu. Sür.
Boğmazsa kendini o da senin. Neyse, spot yaptın en azından. Spot sana yazdı değil mi?
Aha.
Tamam.